Öncelikle arka kapı açıyoruz. Burada bir mutfak sistemimiz var. Aynı zamanda üst taraftan öne doğru katlanarak açılan yatak sistemimiz olacak. Öncelikle mutfağı gösterelim. Kapağını açıyoruz. Biraz yakından alalım. Şöyle. Burada üç bölmeli bir alanımız var. İki tarafta çekmeceler, orta taraf boş saklama alanı. Sol tarafta bir e, ocak sistemimiz var. Bu ocak sisteminin arkasında piknik tüpün gireceği bir alan var. Normalde ben piknik tüple kullanmayı planlıyordum şu alanda, evet. Ama dolu olduğu için tekli ocakta e, gaz kaçağı oldu. Onun için ekstra aparat alarak tüpümüzü bu şekilde kullandım. Biraz kullandıktan sonra taktım bunu. Ee, herhangi bir problem yok. Çalışıyor. Ama şu anda ben çalıştırmadım. Bu şekilde devam ediyorum. Yine burada alt tarafta saklama alanlarımız var. Küçük e, plastik kutularımız, yumurta kabımız var. Burada yine bir e, bulaşık yıkamak için bir sistemimiz mevcut. Bu sistemi kendim yaptım ben. Hemen kolayca çıkabiliyor. Bu şekilde orta kısmı delerek bunu oraya yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra buraya herhangi bir bidon koyarak bulaşıklarımızı burada yıkayıp e, pis su pis suyu orada topluyoruz. Sonrasında da toparlayıp tekrar yerine alabiliyoruz. Burada yine doğrama tahtamız, bulaşıklar için e, kurulama tahtası. Bu saklama kabının kapağı. Şimdilik o şekilde kalıyor. Üst tarafta yine bulaşık e, sisteminin üstünde bardak, fincan, kaşık vesaire. Onlar için bir alan, kaşıklık. Bunu da yine aynı şekilde e, bu suntayı delerek yerleştirdik. Buraya herhangi bir çekmece vesaire bir şey yapmadık. Burayı tamamen özgür bir şekilde kullanıyoruz. Neler var burada? Bakalım. Küçük bir plastik kasa üzerinde malzemelerimiz, tabaklarımız, mutfak gereçleri, yağdır, kekik, kırmızı biber vesaire. Burada yine saklama kabının içinde kahve malzemelerimiz var. Filtre kahve. Ha evet, pardon. Şimdi hemen hızlıca bir su koyalım. Kahvemizi yapalım. Buranın alt tarafında yine bir boşluk var. Oraya ben çaydanlık, tencere vesaire bir şeyler koydum.
Suyumuz ısınırken biz yatak kurulumuna geçeceğiz. Mutfak kısmı bu şekilde. Şimdilik kasayı ileriye itelim. Tavayı tekrar buranın içine koyabiliriz. Burayı da yine aynı şekilde kullandıktan sonra ekstra bir alan olarak kullanabiliyoruz. Su şişeleri kullanıyorum ben su ihtiyacı için. Küçük. Kahve sistemimiz, peçetemiz, yağımız. Şimdi gelelim iç kuruluma. Bunun için öncelikle koltukları yatırmamız gerekiyor. Bu şekilde koltukları kaldırarak normal arka tarafı da seyahat için kullanabiliyoruz. Ama konaklayacağımız zaman ön koltukları öne doğru, arka koltukları da yatırarak yangın setimiz var. Burada yine şişelerimiz var. Şu anda çok az. Normalde on beş yirmi tane şişe var sular için. Yaklaşık bir kırk elli litreye yakın su taşıyorum. Bu da beni üç dört gün boyunca susuz bir ortamda yaşayabilecek kadar karşılıyor su ihtiyacımı. Koltukların yine üstüne ekstra malzemelerimiz olursa buralara, altlara falan koyabiliyoruz ya da bu aralara. Yeterince alan kalıyor bize. Perdeleri göstermek istiyorum. Perdelerimiz. Buralara ben normalde kendi yerleri vardı. Onun için ben normal ev tipi bir korniş aldım. İkili korniş. Ortadan keserek e, etrafını dolandırdım. Bu biraz geride kaldı. Bunu buraya da yapabilirdim. Şu anda kullanmıyorum zaten. Onun için e, şu anda bu şekilde kalıyor. Perdeleri söküyorum. E, ama yeni sezon için oraya alıp ekstra birkaç parça daha alıp komple kapatabilirim. Şu anda birazcık açık kalıyor normalde.
Bu üstteki parçayı birazcık öne alıyoruz. Bunun üzerine oturması için. Sonra üst taraftakini kaldırıp bu ayak kısmı oluyor. Direkt tabana sabit olacak. Kaldırıp tek kişi rahat bir şekilde öne doğru alabiliyor. Sonra ne yapıyoruz? Tam öne sıfırlıyoruz. Burada tam oturma noktasında çok az bir boşluk var. Buraya ekstra bir alan yaptık. Bu oranın üzerine oturuyor. Koltukları fazla öne almışız. Şu anda birazcık geriye almamız gerekiyor. Evet, bu ideal. Diğerini de alacağız. Şu anda yatak kısmımız oluştu. Bunun üzerine ben e, şişme yatak kullanıyorum şu anda. E, sünger, e, pamuk yatak. İstediğiniz her şey olur. Yorgan vesaire. Buralarda e, lastik farklarından dolayı bir iki parça böyle boş alanımız var. Bu tarafına yatağı koyup burada yine bir çadırım var. Orada da küçük bir alan var. Gayet yeterli bir alan. Burada iki yetişkin bir çocuk gayet rahatlıkla kalabilir. Ama tek kamplarımızda e, ya da ailemizle kısa süreli kamplarımızda yeterli olacak. Yatmak istediğimiz zaman buradan içeri girebiliriz. Kapımızı kapatalım.